Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın işbirliğiyle yürütülen çalışmalar kapsamında Antep İşi Nakışı için UNESCO başvuru süreci hız kazandı. Kadınların el emeğiyle hazırladığı bu geleneksel nakış sanatı ipek, krep ve keten kumaşlar üzerine sabırla işleniyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in öncülüğünde yürütülen proje kapsamında kentin kültürel değeri olan Antep, işi nakışın dünyaya tanıtılması ve gelecek kuşaklara aktarılması hedefleniyor. Gasmek bünyesinde açılan kurslara katılan kadınlar hem geleneksel motifleri yaşatıyor hem de aile ekonomilerine katkı sunuyor. Usta öğretici Derya Yiğit, nakışın küçük bir kumaş parçasına bile iki ayda işlendiğini vurgulayarak bu sanatın değerine dikkat çekti.
Şu anda Antep İşi e, projesi çalışıyoruz. Biz İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile Şehit Kamil Halk Eğitim Merkezi'nin ortak yürüttüğü bir protokolle çalışıyoruz Antep İşi'ni. E, İl Kültür e, Turizm Müdürlüğü bakanlık aracılığıyla bize e, malzeme temin ediyorlar. Kursiyerlerimize kumaş ve iplik e, temin ederek onlarla birlikte e, istedikleri teknikleri öğreterek e, kursumuzu yürütüyoruz. Antep işi e, kumaşın telinin e, belirli sayılara e, e, tabi tutularak desene göre e, kumaşın telinin çekilerek ipliklerle dokunarak işlenmesi tekniğidir aslında. Meşakkatli bir iştir, uzun zaman alan bir iştir. O yüzden değerlidir. O yüzden e, Antep'te çok önem verilir ve her genç kızın mutlaka çeyizinde olur. Pahalıdır aynı zamanda. Çünkü en ufak küçücük bir sehpa parçası bile en az iki ay zamanımızı alıyor işlemesi. E, şu anda e, Fatma Şahin hanımefendinin kült, e, somut olmayan kültürel miraslar kategorisini almaya çalıştığı, aldırmaya çalıştığı bir teknik. E, onun toplantılarına da davet edildim ve o proje içerisinde de dahilim şu anda. E, biz o çalışmalara da e, herhalde biraz bir emek vereceğiz. Onunla ilgili de e, gereken bilgileri paylaştıkça ona göre çalışmalarımızı yürüteceğiz. E, hem Antep'in tanınması, Antep işinin tanınmasında büyük katkı sağlayacaktır. Belki de değer daha da değerlenecektir. E, kadınlarımızın bu işe daha e, önemi artacaktır. Daha çok severek işleyecekler, daha çok üretecekler. Belki onu piyasaya e, ücret anlamında e, hem ev, aile ekonomisine katkıda bulunmalarını sağlayacaktır. Bunun için çaba sarf ediyorlar şu anda. Biz de o, inşallah o yolda ilerleyeceğiz.
Antep İşi Nakışı, zarafeti, işleme tekniği ve tarihsel geçmişiyle Gaziantep'in kültürel hazineleri arasında yer alıyor ve şimdi dünya mirasına adını yazdırmaya hazırlanıyor.